Bu dakikaları kadar beklediniz. En son konuşmacı o oldu. Birazdan o gelecek. Ama Riyad Hocam için şunu söylemeden geçemeyeceğim. Riyad Hocam her gittiği bölgede, görev yaptığı her bölgede bütün insanlarını, gönlünü fethetmeyi kendine ilke edinmiştir. Onun için ben bununla gurur duyuyorum. Biliyorum sizler de gurur duyuyorsunuz. Ama sevgili Arsuzlular, Riyad Hocam bir başkadır, bir farklıdır. Arsuz'da ola ki birimiz bir yanlış yapmak istiyorsa o yanlış yapmasına müsaade etmeyelim ki öyle bir oyla onu gönderelim ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında o bakan olmalıdır. Bakan olmalıdır. Onun için siz saygıdeğer Arsuzlulara çok büyük görev düşmektedir. Kapı kapı dolaşacağız, çalışacağız, onu bakan yapacağız. Şimdi elleriniz durmuyor. Elleriniz havada Riyad Kırmızıoğlu için.
Hep birlikte CHP'ye yürüyoruz biz el ele. Alanlara, iktidara, altı artık her yanda. Bu şehirde yapayalnız bir başına bırakılmış bir an olur unutulmuş yoksulları biz biliriz.
الله يمسيكم بالخير يا اخوان. İyi akşamlar Arsuz. İyi akşamlar. Ne demiştim size? Ne demiştim? Ben Hatay'ın birleştirici gücü olacağım demiştim. Yaptım mı arkadaşlar? Hatay burada mı? Alkışlayalım o zaman.
Alkışlıyoruz. Millete alkışlıyoruz.
Güçlü bir CHP geliyor.
Gittiğim her yerde sevgili başkanımız Nazım Culha diyor ki "Ana ciptilkil aris" diyor. İlkış maki. Ben size damadı getirdim, o konuşsun diyor. Ben de diyorum ki ben eğer damatsam bu geline bir beşi bir yerde takmak gerekiyor. Bakalım bu beşi bir yerde var mı? Bir bakalım. Şimdi ilçe başkanınız var mı? Var. Alkışlıyoruz. Kadın kollarınız var mı? Alkışlıyoruz örgütümüzü. Gençlik kollarınız var mı? Var. Alkışlıyoruz gençleri. Hatay'ın 15 ilçesinden üçüne nasip olan gururumuz, belediye başkanımız var mı? Alkışlıyoruz o zaman. Etti mi dört? Neyiniz eksikti? Ne istediniz de vermedik? Milletvekili istiyor musunuz? Hadi o zaman, hadi o zaman istiyorsanız birlik olalım arkadaşlar. Başka sese gerek yok, başka sese gerek yok, başka yüreğe gerek yok. Arsuz'uyla, Karaağaç'ıyla, İskenderun'uyla, Hatay'ıyla tek sesiz, tek yüreğiz. Var mısınız arkadaşlar?
Bu şehirler yapayalnız, bir başına bırakılmış, viran olur, unutulmuş, yoksul.
Altı okunuza altı milletvekili dedi Serkan. Üstüne rozetini unuttu, var mısınız? Üstüne de rozet. Ne dedik? Ne dedik? Biz biriz dedik. Bizi bölemezler. Doğru muyum? Geldik mi o günlere? Dedik mi biz barış içinde çözeceğiz bu işi? Dedik değil mi? Çözdük mü arkadaşlar? İşte bu gecenin hatırına, bu gecenin hatırına, yarın da sabah doğacak güneşin hatırına çözdük mü? Çözdük. Genel başkanımızın bize gönderdiği gururumuz, duayenimiz, başımız sıkıştığında başvurduğumuz abimiz Nihat Matkap'ımız burada mı? Alkışlıyoruz arkadaşlar.
Hak verilmez alınır diyenleri, hak verilmez alınır.
Bak, bak da duy, bak, bak da gör. Değil Arsuz'u, değil Hatay'ı, Türkiye'nin hiçbir yerini bölemeyeceksin. Taşeron tutsan da bölemezsin, kardeşimizi üstümüze salsan da. Bizler kararımızı verdik. Bizler iktidara odaklandık. Çünkü bizler çok çalıştık arkadaşlar, ama çok. Gece gündüz çalıştık. Genel merkezimizde halkımızla çalıştık. Sivil toplumumuzla çalıştık. Herkese sorduk. Nasıl olur bu iş? Nasıl kurtarırız biz Türkiye'yi? Bu bataktan, bu çürümüşlükten, bu iğrençlikten nasıl kurtarırız dedik. Çalıştık, çalıştık, sabahlara kadar çalıştık. Seçim beyannamemizi getirdik, gözlerinin içine soktuk.
Yiğitlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin destanı.
Ben size burada onu anlatmayacağım. Hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Yaşanacak bir Türkiye.com. Baktın mı orada? Daha ne anlatayım ben Arsuz'a? Gerek var mı? Gerek var mı? Ama bir şeye gerek var. Bir şeye gerek var. Bunu unutmayalım. Seçim günü, o namus günü, o kutlu gün hepinize ihtiyaç var. Önce sandığa gidip altı okun altına mührümüzü basmaya ihtiyaç var.
Destanını tekrar etmeye geldik. El ele kol kola omuz omuza.
Sonra arkadaşlar, o sandıklar için akşam saat 3.30 olduğunda okullara doluşacağız. Oyumuzun peşine düşeceğiz. Oyumuzu sayanlar da bilecekler ki dışarıda halkım var. Ben gecenin, akşamın bu saatinde sizleri daha çok yormayacağım. Biliyorsunuz projelerin adamıyım. Bunların hiçbirini konuşmaya gerek yok. Ama inanın buna, eğer sizi daha az gelip görmek zorunda kalacaksam bir gün eğer, o da bakan olacağımdan dolayıdır. Sizin vereceğiniz destekle olacağım. Buna eminim. Destek verin, oy verin, gidelim arkadaşlar. Onlar zaten gitmişler.
Burada sanmayın unutmadım. Bu güzel tablonun içinde, bu güzel tablonun içinde, halkımın içinde, tam da yerinde, hepimizin her zaman olduğu yerde aday adayı arkadaşlarım var. Alkışlayalım arkadaşlar. İşte tablo bu. İşte tablo bu. Cumhuriyet Halk Partisi halkıyla, adayıyla, aday adaylarıyla, genel merkeziyle, yerel yönetimiyle Türkiye'nin iktidarına hazır geliyoruz. Oy verin, gidelim. Onlar zaten gitmişler arkadaşlar. Kaçamayacaklar. Hesap soracağım.
Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Hepinizi alkışla selamlıyorum.
Güçlü bir CHP geliyor.
Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Yaşanacak bir Türkiye için CHP.
Evet, şöyle el ele tutuşacaklar. Sizler de yüksek bir alkış. Sizlerden bir yüksek alkış bekliyoruz. Şimdi teşekkür ediyoruz. Elleriniz dert görmesin. Allah yolunuzu açık etsin. Yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Şimdi Samandağ'ından bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen rica ediyorum. Bir kaza çıkarmayalım. Samandağ'dan bu güller özellikle sizin için getirilmiş. Ama lütfen dikenli, dikenli atılmasın. Lütfen her bayan arkadaşımıza böyle. Kan kardeş diyoruz. Kan kardeşlerimizden, Samandağ'ından sizlere getirilmiş. Ama atmayın lütfen, diken var, diken. Dikene dikkat ediniz. Şimdi hep beraber güllerimizi aldıktan sonra seçim büromuzun açılışına geçiyoruz. Haydi buyurun. Hayırlı uğurlu olsun.
Meydanlarda birlik olmaya geldik. El ele kol kola omuz omuza. El ele kol kola omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik.